Of ya. Ya.
Yardım lazım mı?
Annem öldü. Ben de ölerim dedim ama.
Bir deneyeyim olur mu? İzin verirsen deneyebilir miyim? Şimdi bunu biz nasıl yapıyorduk? Üçe ayırıyorduk değil mi? Şöyle bir parça. Buradan bir parça. Amma da saçım var ha. Bunu böyle alttan... Ah. Heh, geçirdik böyle.
Annemden bir haber var mı?
Nasıl bir haber mesela?
Hmm, biraz daha sıkılır mısın?
Peki ben bugün işe gitsem, sen evde kalabilir misin? Bak gitmezdim ama Marina'da bir çalışanımız işten ayrılıyor. Onu uğurlamamız lazım.
Marina o teknenin durduğu marina mı?
Aynen.
Sen marinacı mısın?
Başka başka işlerimiz de var. Gediz var ya, o benim ortağım. Toprak işleri bende. Ben genelde zeytinlikteyim. Deniz turizm işleri de Gediz'de. O da genelde marinada. Marinacı yani.
Eskiden çok fakirmişsin. Annem öyle söyledi.
Evet. İşler şimdi biraz değişti. Hı. Bitti. Haydi bakalım. Karnın acıkmadı mı? Gel. Haydi bakalım.
Anne salata.
Be kızım.
Günaydın.
Günaydın, Günaydın. Abi. Günaydın halacığım.
Günaydın.
Beni bak. Siz yine ikiniz mi yattınız?
Günaydın.
Sen yine karından ayrı mı yattın?
Ana, sen ne zamandır benim yattığım yere karışır oldun?
Yattığın yeri şaştığından beri bizim oğlan.
Serra, sen bu sabah işe gitme, Meleğin yanında kal.
Tamam, tamam abicim olur.
Yahya, haydi oğlum işe. Öğlene burada olurum, tamam mı? Meleğin annesi bana alabilirsen yanında ol, tamam mı?
Tamam abi merak etme. Melek, halacığım biz seninle bugün çok güzel kız kıza takılırız değil mi? Yengeciğim seni şuraya alabilir miyim?
Kız görümcem. Neler karıştırıyorsunuz öyle fısır fısır Sancar abimle?
Halacığım ne yersin kahvaltıda? Ne yedireyim sana? Hı?